Anne, bak bu Emine ahdetmiş benim yuvamı yıkmaya. Üstüne gelmesem ne var ne yok anlatacaktı Namık'a her şeyi. Bir de maaşına zam yaptım, yüzüne güldüm.
Ay bir de sen mi yaptın? Pes. Nankör kedi. Biliyor musun o pinti Ahmet Şükrü'ye kalsaydı bu Emine mezarında bile bulamazdı o zammı. Ama yok çocuğum, yok. Sen kanatlı melek olsan yaranamazsın bu kadına. Gel. Ben gidip ağzının payını vereceğim şimdi. Gidip vereceğim. Şu cadıyla konuşacağım.
Ne?
Bırak, bırak.
Anne dur ya. Ya anne!
Dur.
Anne!
Emine, bana bak. Senin benim kızımla ne alıp veremediğin var ha? Ha ne alıp veremediğin var? Ha yoksa kızımı sepetleyip namımı koynuna alacaksın.
Tövbe estağfurullah. O nasıl söz öyle Perihan Hanımcığım Allah aşkınıza?
Aa, bak fikri bile hoşuna gitti. Seni rezil seni. Rezalet diz boyu.
Anne yeter. Muhatap etme beni şunla. Emine, sen de gözümün önünde durma. Çık yukarı, üst katı temizle. Hadi.
Ha kahveymiş. Ben yaparım kahveyi.
Anne bak vallahi ben bir punduna getirip bu kadını evden attıracağım. Babamla konuşacağım açık açık. Bütün fitneliklerini söyleyeceğim.
Şayeste, bak diyorum ki sen böyle altınından, ziynetinden birkaç tane böyle parça alsan da bu cadının odasına atsan, sonra da aniden bir baskın yaptırsan, bunu da böyle hırsız diye sepetleyiverseler köşkten.
Anne ne diyorsun sen? O kadarını da yapamam. İftira, günah.
Şayeste sana da bir şey söylenmiyor. Yuva yıkmak günah değil mi çocuğum?
Abla telefonun çalıyor.
Geldim. Kim arıyor?
Belge kim ya?
Kim?
Feyyaz arıyor.
O hala buralarda mı dolaşıyor ya? Vallahi bak bıçağı gene böyle boynuma dayayacak. Ondan sonra canımdan olacağım yemin ederim.
Ay kızım açsana konuşsana. Ver ben konuşayım.
Ne diyeceksin anne?
Ne diyeceğim canım? Allah Allah. Biz aldık Muazzez'i senin yanına getirdik ama ne yapabiliriz? O iblis sözlüsü karşımıza çıktı bizi engelledi deriz. Allah Allah. Ne diyeceğiz başka? Ver şunu.
Bırak. Kapattı zaten. Of. Hay Allah'ım ya. Akıl fikir ver bana. Ne diyeceğim ben bu herife?
Benim dediğimi söyleyeceksin çocuğum. Hatta Halil'e çaktırmadan alacaksın Muazzez'i. Doğru Feyyaz'ın kucağına atıvereceksin. Aman tohumuna para mı saydık?
Ver abla ver gitsin. Hayır yani madem arkasına dolamayı bildi o zaman idare etmeyi de bilsin canım, bize ne?
Hayır efendim. Ben zaten sizin aklınıza uya uya bu hallere geldim. Bundan sonra kendi bildiğim gibi halledeceğim bu meseleyi.
Abla kendi bildiğim gibi derken... Hayır yani daha fazla kızdırma da adamı.
Ay yavrum, bak olmadık şeyler yapma çocuğum. Allah Allah muhafaza. Sonra Feyyaz dikiliverir Namık'ın karşısına.
Hiç de bile. O zor biraz. Ben korktum, biraz da o korksun bakalım.
Bak sen Şayeste iyi düşündün mü anneciğim?
Düşünecek bir şey yok anne. Karşıma alacağım, senin benimle ne derdin var diye soracağım. Ben korktukça üstüme üstüme geliyor zaten. Sen ne arayıp duruyorsun beni? Bana bak, ağzında geveleyip durma. Ne derdin varsa aşağıda kafeye gel, orada konuşalım. Paylaşacağız. Paylaşacağız kozumuzu. Hiç merak etme.
Ay be evladım, öyle hırt bir adama böyle dik dik konuşulur mu? Ay vallahi bana bir şeyler oluyor, tansiyonuma bir şeyler oluyor. Başım dönüyor vallahi. Ay bir şey. Ay.